Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Ice Scream animasyonlarıyla daha tekrardan sizlerle birlikteyim. D H Animation'ın yapmış olduğu üç tane animasyonu sizlerle beraber izleyeceğiz ve bu animasyonlarda arkadaşlar e, Ice Scream Rod'un geçmişine gideceğiz ve babasını göreceğiz arkadaşlar. Bakalım babası nasılmış eskiden, e, bunu da görmüş olacağız. Eğer daha çok devamını gelmek istiyorsanız aşağıdan like atmayı, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın. D H Animation'ı da arkadaşlar açıklama kısmına bırakacağım. Gidip de e, kanalına abone olabilirsiniz ve videoları da oradan izleyebilirsiniz. Lafı fazla uzatmıyorum. Şöyle bir e, play diyelim ve başlayalım. Aha. Aha. Eski bir ev. Şu anda arkadaşlar görüntü birazcık bozuk olabilir. E, bunun da sebebi e, benden kaynaklı değil. Aha.
Dad, wait.
R- Rod. Rod'un babası.
What's wrong, son? Dad, please stay home. I don't want you to go to work today.
Lütfen evde kal diyor. Bugün diyor çalışmaya e, çalışmanı istemiyorum diyor.
Why don't you want me to go to work?
Sorun nedir diyor. Neden gitmemi istemiyorsun diyor.
Cannot be really home today.
Annesi de arkadaşlar Evan'dan baksanıza.
It's going to be alright, son. I'll come over tonight, and we'll watch some movie.
Joseph'mış ismi. Abi bıyıklı bıyıklı Rod'un babası arkadaşlar.
But cook the ice cream.
Please, Dad.
Bu da Rod. Bu da küçük
Stay home.
I have to go to work.
olan da Rod.
The school bus is coming soon.
Çalışmaya gitmeliyim diyor.
Don't be late to school.
Ee, okul otobüsü yakında geliyor diyor. Lütfen okula geç kalma diyor. Rod'un babasını gördük. Allah'ım. Çocuk üzüldü lan.
If you knew how I was treated at school, you would send me.
Vallahi üzüldü çocuk ya. Aha. Rod'un babası dondurmacı arabasını alıp arkadaşlar şu anda gidecek. Gidemiyor. Ha gidiyor. Tamam. Ha Rod. El salla el salla. E, ge- birazcık geçmiş zaman olduğu için arkadaşlar herhalde görüntü bu şekilde.
I hope you come, and we can watch the movie together.
Rod, it's time to get ready for school.
Tamam. Şimdi annesi diyor ki e, okula gitmenin zamanı diyor. Hazırlanmalısın diyor. E, elimden geldiğince arkadaşlar sizlere çevirmeye çalışacağım ama Rod'un babası da gördük.
I'm going to the temple to pray today.
Vallahi Rod'un babası bıyıklıymış ha.
You'll be home alone until tonight.
Bu gece diyor tek başına olacaksın gibi şey dedi.
I'm used to sitting at home alone.
E, evde tek başıma otururum dedi arkadaşlar. Okey tamam dedi. Bakalım neler olacak. Evet. Aha. Rod şu anda okula geldi sanırım arkadaşlar. Çocuk şişman ve üzgün. Şişman. Şişman Rod. Şişko. Şişko seni. <laughs> Evet bakalım.
Ugh, another painful day at this stupid school.
Bakayım ne diyor. Okulda diyor gene salak bir e, gün diyor. Ben bu okulu nereden tanıyorum lan? Bu okul Baldi'nin okulu değil mi? Baldi'nin bazı oyunlarında oynamıştık arkadaşlar. O okul bu okul ya. Vallahi kötü ha. Baldi çıkabilir belli olmaz arkadaşlar. Bakalım nereye olacak şimdi. Rod Race be. Şişko Rod seni. <laughs> Bakalım sınıfa geldi şu anda. Sınıfta başka. Aa, diğer çocuklar da var. Chubby. Chubby. Chubby ne demek? Chubby ne demek bilmiyoruz mu ki arkadaşlar? Aha öğretmeni. Herkes Chubby diyor buna. Aha çocuk kaçıyor.
Oh, hello, chubby boy.
Ha Chubby boy. Oğlum müdür bile Chubby dedi ya. Oğlum gözüme bir şey geldi. Ah. Aha koşa koşa eve geldi şu anda. Evet.
Wow, did Dad decide to Home early to be with me?
Aha, babası gelmiş eve. Babası ev, babam erken, erken mi geldi gibi, eve gibi bir şey dedi şu anda. E Rod'un e, babasının arabası duruyor.
Dad, are you home?
Baba evde misin diyor. Baba.
Is anyone home?
Evdeki biri var mı? Aha.
What is this note?
Bu not nedir diyor. Aha, babası kaçmış.
Dear Rod, your father was hit by some cretin. I couldn't handle it, and I can't go home. I'm sorry. Your father's van is near the house. I hope that you will continue his journey and also please the children by selling them the most delicious ice cream in the world.
Lan annesi.
Love your mother, Madeleine.
Lan. Madeleine. Annesi arkadaşlar babasına bir şeyler yapmış. Ve yirmi beş yıl sonrasına geldi şu anda. yirmi beş yıl. Yani Rod şu anda on yaşında olsa yaklaşık otuz sekiz otuz yedi yaşlarında falan arkadaşlar. Şu anda artık yeni dondurmacı Rod oldu. Evet. Aa, Michael.
Oh, hello.
Hello.
Hello, mister.
Hey buddy, it's my birthday, and I'm giving everyone free ice cream.
Hey. Bugün benim doğum günüm. Bugün diyor herkese diyor bedava e, dondurma veriyorum diyor.
Do you want me to treat you to the most delicious ice cream?
E, ister mi, denemek ister misin diyor.
Oh yes yes, I love ice cream.
Tamam ver. Dondurmayı severim diyor. Ya yapma işte bunu, yapma işte bunu. Aha. Oğlum şişman çocuğu aldı.
Soon all the children of this city will be mine.
Yakında diyor bu, bu sokaktaki bütün çocuklar benim olacak dedi. mister Rod. Aha, bunu da dondurmuş lan. Evet, ilk animasyonumuz bu şekildeydi arkadaşlar. Annesi Rod'un babasını yakalamış. Evet, annesi kötü bir insan çıktı. İkinci animasyonumuza bakalım. Rod'un evindeyiz gene. Rod'un evi değil, Michael'ın evindeyiz gene. Michael'dı değil mi lan? Yanlış ismini söylemiyorum.
What do you want to tell us?
Do you really want to know?
Bana söylemek istediğin gizli şey ne diyor? Gerçekten bilmek istiyor musun diyor. Aa, söyle diyor.
Or I'll blow your head off.
Yoksa kafandan vururum diyor. Aa, Evil Nun'a bakın, Evil Nun'a bakın.
The nun you're friends with is actually a traitor.
You're making this up. She's our friend and won't betray us.
Burada ee, konuşuyorlar arkadaşlar şu anda.
Do you know where Rod came from? No, we don't know where it came from. Rod is the son of the nun from the future.
Bunun nerede geldiğini biliyordu.
You liar.
Rod benim e, şeyim, e, oğlum diyor gelecekti diyor.
How do you know that? The point is, I'm the nun.
Ah! Lan çocuğa patlat. <laughs> Lan çocuğa bir takatana bir tek bana valla hiç beklemiyordum valla. Güzel vurdunuz ha.
Hey, what are you making a noise for?
Ha, Liz geldi. Bu ses de nedir diyor.
You're interrupting my rest.
Benim e, uyumam kimin gel- Anam. Anam. Non. Oha, aduket attı lan. Oğlum Evil Nun'a bakın arkadaşlar neler yapıyor ya. Aha, Rod'un şeyine geldik arkadaşlar. Kamp alanına geldik şu anda. Merhaba. Aha, Michael Myers geldi lan.
Come here.
Katil Michael Myers.
What do you want?
Ne istiyorsun diyor.
What are you looking for?
Neye bakıyorsun diyor şu anda.
It's none of your fucking business, motherfucker.
Seni hiç ilgilendirmez diyor. Aa, küfür etti. Rod'a küfür etti.
Now it is very dangerous to walk alone. I suggest we stick together.
Buralarda diyor tek başına yürümek diyor tehlikelidir diyor.
Aha, Michael Myers Rod, Rod'a tekme yapıştırdı.
You
Seni korkak dedi. Allah, Michael Myers ne yapıyorsun oğlum? Rod'a artist yapılır mı?
You shouldn't have done this to me.
Bunu bana yapmamalıydın diyor. Aa! Oha! Buz canavarı çıkardı lan. Rod buz canavarı çıkardı. Aha, Michael Myers'ı yere gömdü.
Thank you to my mother for teaching me sorcery.
Anneme diyor teşekkür ediyorum bunu bana öğrettiği için dedi arkadaşlar. Annesi öğretmiş onu yapmayı. Annesi de büyücü biliyorsunuz. Bir rahibe. Kim arıyor Rod'u? Rod'u kim arıyor şu anda? Rod'u kim aradı diye yazı yazdı. Ve ikinci animasyonumuz da bitti. Üçüncü animasyona geçtik. Ee, Granny var.
Who is this?
Evil Nun var gene.
I don't know.
Bu kim diyor. Bilmiyorum dedim.
I see him for the first time.
İlk defa görüyorum dedi. Kimmiş o? Ana! Daha önce oynadığımız diğer Ice Scream oyunlarındaki e, dondurmacı bu.
Can we find out who he is first, and then we will punish him?
I have a better offer.
Önce kim olduğunu bulalım, daha sonra da e, işini bitiririz dedi.
Punish him immediately.
Hemen işini bitirmemiz lazım dedi. <laughs> Tekmeyi yedi This is Sparta diyerek. Granny.
What's going on? We have a lot to do.
Hadi gidelim dedi e, rahibe. Yapacak çok işimiz var dedi. Hii. Ana, işini bitirdiler lan bu dondurmacının. Gerçekten dondurmacının işi bitti. Aha, gene geldik bu çocuğun şişkonun yanına. Bunun ismi neydi arkadaşlar, yorumlarda yazmayı unutmayın. İsmini bir an unuttum ya. Liz geldi. Bunun ismini biliyorum.
Hi Liz, how are things at school?
Hi Liz.
Hi.
Okulun nasıl geçti diyor.
We've got a new teacher, and she's crazy.
Yeni bir öğretmen var diyor.
Today she threw a book at me.
Diyor çok e, değişik diyor.
I hope you're smarter now. Ha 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 ha.
Ha ha ha, gülme lan. Komik. Anam. Ne oldu? Dikkatli olun, dikkatli olun. Aha.
Hey Charlie. Look at the cool gun I made.
Charlie'ymiş ha, tamam. Oo, yaptığım silaha bak dedi. Elektrik silahını burada yapmış arkadaşlar. Güzel silah, beğendim.
Wow. How does it shoot?
Michael, Charlie, Liz.
My weapon fires an electric shock.
Ma- benim silahım diyor elektrik e, elektroşok atıyor diyor.
Did you make a gun that shoots electricity? But why didn't you just buy a taser?
Neden diyor bir taser silahı almadın diyor. Yani şok silahı arkadaşlar.
My weapon is much more powerful than a simple stun gun.
Benim diyor e, ondan daha güçlü diyor silahım diyor.
And who are you going to shoot with this weapon?
At our enemies, if I see Rod, I will shoot him immediately.
Aa, Rod'u görürsem diyor. Hemen onu vuracağım diyor.
It's time to go in search of enemies.
Şimdi diyor gidip de aha.
Hi.
Aha patlattı bile.
Wow, Charlie, did you see that?
<laughs> Şimdi gidip onu aramanın zamanı dedi ama Evil Nun'a bir tane yapıştırdı. Yalnız salak dedi, neler yaptın dedi.
Idiot! What have you done? Damn it.
Damn it.
I thought it was our nun. But this nun is not familiar to me.
Ana, Evil Nun'a bakın arkadaşlar. Evil Nun'ın işi de bitti.
Maybe I didn't shoot her for nothing. She might be our enemy.
O da benim düşmanım diyor. Ama animasyonlar nasıldı arkadaşlar? Mükemmeldi. Rod'un e, babasını da gördük. Rod'un babasını da gördük. Bu videomuzun burada sonuna geldik. Dediğim gibi D H Animation'a teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Açıklama kısmına koydum. Oradan da bulabilirsiniz. Ekranda çıkan D V D'de tepsi da çok güzel videolar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.